Merhabalar arkadaşlar. Ee, kısa bir video olarak e, meteor taşlarımızı tanıtmak için bir video çekiyorum. Ee, Doğuş T V e, Süleyman Şanlı'nın vesilesiyle diyeyim. E, kendisi arkadaşım olur, çok sağ olsun, kırmadı beni. E, yayınlarız dedi programı. E, kendisine çok teşekkür ediyorum Doğuş T V'ye ve Süleyman Şanlı'ya. Şimdi elimizdeki bu meteor taşlarını kısa video ile tanıtacağım. Umarım herkes beğenir. Şimdi arkadaşlar bu bir meteor taşı. Bunların analiz raporları da var. Ee, bunu buradan kestim. Yani normal bir taşın, şimdi taş görünümü görüyorsunuz. Şöyle bir taş görüyorsunuz değil mi? Şu şekilde. Ama bu bir sıradan taş değil. Sıradan bir taştan daha ağır. Şöyle gördüğünüz gibi içi bu şekilde. Yani bir mıknatısı koyduğunuz zaman, böyle salladığınız zaman mıknatısı düşüremezsiniz bile. İstediğin kadar salla. İstediğin kadar titreşime tut. Bu mıknatısı buradan düşüremezsin. O kadar güçlü çeker. Bu da onun bir parçası. Yine bunları analize göndermek için işte gökyüzünde e, parlayan yıldızlar sanırım bu şekilde daha güçlü elementlerle parlıyorlar. Bu da onun bir parçası. Bu da böyle bir meteor taşı arkadaşlar. Bunun bir kokusu var. Ee, dünyada böyle bir koku alamamışsınızdır. Yani değişik bir kokusu var. Aynı zamanda ağırlığı normal bir taştan daha ağır. Yani bunu artık böyle bir demir olarak görün. Şu şekilde şu parçalarını da şuraya koyayım. Bu da farklı bir meteor taşı mesela şu parçasını, onu da kestik. Şuradan daha doğrusu kırdık yani. Şöyle göstereyim. Bu da dediğim gibi yani mıknatısı sallasanız, yani çoğu meteor taşı buldum diyor. Demirli meteor taşında mıknatıs düşmez arkadaşlar. İstediğin kadar salla. Düşüremezsin. Ve çok ağırdır. Şu elimdeki altı kilo. Ve yani incelenecek bir taş. İçi element dolu görüyorsunuz. Bu elementler dünyaya ait değil. Yine bu da aynı şekilde mıknatıs yapışır ve sallasanız dahi düşüremezsiniz. Ve çok ağır. Aşırı ağır yani. Bu da onun bir parçası. Bu da yine aynı şekilde. Dedim arkadaşlar çok ağır diye.
Bunlar dışarıdan baktığınızda size sıradan bir taş gibi gözükebilir ama aslında değil. Demirli bir meteor taşı ve işi enteresandır ki e, uzaydan atmosferde yanar bu. Uzaydan düşerken. Şunlar yanıkları ve çok uzun yıllar kalmış. Bunu ben bir Roma İmparatorluğu dönemine ait bir arazide buldum. Dikkat ederseniz hep araziye düşüyor, tarlaya düşüyor, denize düşüyor. Hiç ki insanların kafalarına düşmüyor. Şu taş üç kilo. Yani o kadar güçlü bir yerden bir insanın kafasına düşse, görüyorsunuz yine bu da aynı şekilde. Salla salla düşüremezsin. Düşse yani altından çıkar, öyle söyleyeyim yani. Tekrar mıknatıs testine tutmayacağım. Bu da mesela bir parçasını kestik bunu yine. Bu da bir demirli meteor. Altı kırmızı. Bunu yine aynı arazide bulmuştum. Hep kestim buralarını, görüyorsunuz. Ve kesilmesi çok zor arkadaşlar. Elementler dolu içi. Ve çok yanmış. Yani bayağı bir yanmış. Yine bu şekilde hızlıca göstereyim. Dediğim gibi çok güçlü mıknatıs çeker. Mıknatısı neredeyse kıracak gibi olur. Çoğu mıknatısı kırdığını biliyorum. Hemen kısa olarak şuradan tekrar göstereceğim. Bunlar dağılmış arkadaşlar. Aynı taş aslında bunlar da. Ben bunları aynı yerde buldum. Yine Roma İmparatorluğu'na ait yerinde bu farklı bir yerde bulmuştum. Bunlar aynı zamanda arkadaşlar şöyle bir özelliği de var. Şu pointer, bu aslında altın arama dedektörü. Bu çoğu meteor taşında ötmez. Ama bunlarda ötmeyi boş verin, makineyi bozuyor. Mesela bak makine bozuldu. Makineyi arıza yaptı. Kendi kendine ötmeye başladı makine. Aslında kapatalım. Makine böyle bir arıza yapmıyor. Buyurun bakalım şöyle bir. yirmi beş santimlik çekebilen ufak bir pointer bu. Bakın pointer'ı açtık. Bu pointer normalde e, madeni bulamazsa, bakın telefonlar ötüyor şu anda. Madeni bulamazsa <clears throat> kendisi ötmeye başlar bir yani beş on dakika sonra. Ama madeni bulursa mesela şu meteora yanaşalım. Gördünüz mü? Yanaştıktan sonra makineye bir şeyler oluyor. Biraz tutayım mesela. Bak makine delirdi. Normalde bunu yani enteresan bir şey yani. Sadece bunu meteorlarda yapıyor. Mesela şurada mıknatıs var değil mi? Bakın makineyi kapattım, tekrar açıyorum. Açtım. Şimdi bakın. Böyle öter. Deli gibi. Gördünüz mü? Ama makinede herhangi bir şey yok.
Metalde öyle. Ama bu meteorlar ne yapıyorsa bu makineye, makineyi perişan ediyor. Dediğim gibi arkadaşlar, yani bunlar bizim meteor taşlarımız. İnşallah Süleyman Bey de e, yardımcı olur da bunu kanalda tanıtırız. Daha çok insanlara tanıtırız. Bunları Amerikalılar alıyor, kapış kapış anında ülkemize gelip götürüyorlar. Neden götürüyorlar? Nerede kullanıyorlar? Bizim Türkiye'de neden bunlar daha e, bunlar da değere binmiyor? Neden kullanılmıyor? Daha önceden Amerikalılar bunları insanların beynini okumak için kullanıyorlarmış. Bunun bir bilgisine ulaştım. Ee, ve içinde bunların uranyum var arkadaşlar aynı zamanda. Değişik maddeler var. Dünyaya ait olmayan elementler var. Bunlara neler yapılabiliyor? Nasıl oluyor? Nerelerde kullanılıyor? Tabi bunları araştırmak lazım. Bunları bakmak lazım. Çok teşekkür ederim. Diğer videolara daha e, bunları bulduğum videolar, yani arazide ararken e, bunları nasıl bulduğum ve nasıl maceralarla bulduğum mu görmek istiyorsanız da Kamil Morkoç yazarsanız YouTube'dan beni bulabilirsiniz. Ee, orada videoları izleyebilirsiniz. Orada yarı değerli taşlar da var. İşte safire yakın, elmasa yakın öyle videolarım da var. Hoşça kalın.